San Francisco'da cumartesi günü meydana gelen uçak kazasına ilişkin soruşturma devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu'ndan yetkililer, pilotların çarpma anından 1,5 saniye önce pisti pas geçip yeniden havalanmak için uçağın hızını artırmayı denediğini duyurdu. Zemine çok yakın bir mesafedeki bu denemenin ise başarısız olduğu ve uçağın kuyruk bölümünden pistin yakınındaki denize çarpıp ardından yere çakıldığı açıklandı. Kazanın kesin nedenini belirlemek için incelemeler sürerken yaralıların sevk edildiği San Francisco Hastanesi Cerrahi Bölümü Başkanı karşılaştıkları vakalara ilişkin basını bilgilendirdi.
We did see large amounts of abdominal injuries, a huge amount of spine fractures, some of them which include paralysis.
Yaralanmaların büyük bir bölümü karın ya da omurgayla ilgiliydi ki bunlardan bazılarında felç durumu da var.
We have seen some head trauma and multiple types of orthopedic injuries.
Bununla birlikte kafa travmaları ve çok çeşitli ortopedik yaralanmalar gördük. Şangay-San Francisco seferini yapan Güney Kore'nin ikinci büyük havayolu şirketi Asiana'ya ait Boeing 777 tipi uçak iniş sırasında düşmüş, kazada 2 kişi ölmüş, 180 kişi de yaralanmıştı.